Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ukrayna'da bombardıman sesleri. Reuters, Ukrayna'nın doğusundaki Elenovka köyü ile Donetsk Havalimanı yakınlarında bombardıman sesi duyulduğunu aktardı. Dünyanın gözünün kulağının çevrili olduğu Rusya-Ukrayna sırasından son dakika çatışma haberleri gelmeye başladı. Reuters, Ukrayna'nın doğusundaki Elenovka köyü ile Donetsk Havalimanı yakınlarında bombardıman sesi duyulduğunu aktardı. Ukrayna'nın Donbas bölgesinde Rusya'nın desteklediği ayrılıkçılar, hükümet güçlerini son 24 saat içinde 4 defa ateş açmakla suçlarken, saldırılarda ölü veya yaralı olup olmadığını tespit etmeye çalıştıklarını belirttiler. Ayrılıkçılar köylere saldırdı. Bu iddianın ardından Ukrayna'dan açıklama geldi. Açıklamada, ayrılıkçıların mevzilerine yönelik saldırı iddiası yalanlandı. Ukrayna ordusu da suçlamaları reddederken, asıl isyancıların Ukrayna ordusuna ateş açtığını ifade etti. Ayrılıkçıların Luhansk'ta köye saldırdığını açıklandı. Havalimanı yakınlarında patlama, tüm bu karşılıklı suçlamalar gerilimi tırmandırırken Reuters son dakika haberiyle dünya alarma geçti. Reuters, Ukrayna'nın doğusundaki Elenovka köyü ile Donetsk Havalimanı yakınlarında bombardıman sesi duyulduğunu aktardı. İddia edilen saldırının ne boyutta olduğu hakkında herhangi bir bilgi bulunmuyor. Ukrayna ve ülkenin doğusundaki çatışmaları izlemekte görevli Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'ndan henüz bir açıklama yapılmadı. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinin bir bölümünün 2014'te Rusya destekli isyancıların kontrolüne geçmesinin ardından pek çok defa hükümet güçleri ile isyancılar arasında silahlı çatışmalar yaşandı. Olası çatışmayı tırmandırabilir, ancak bu olay Rusya'nın Ukrayna sınırına 100.000'den fazla asker yığdığı ve gerilimin yükseldiği bir dönemde gerçekleştiği için yakından izleniyor. Reuters'ın aktardığına göre, Rusya'nın desteklediği isyancılar ile hükümet güçleri arasında çatışma çıkması Batı ülkeleri ile Rusya arasındaki krizi tırmandırabilir. Rusya, Batı ülkelerinden NATO'nun Ukrayna'yı üyeliğe almayacağını taahhüt etmesini istemişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldi. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.